Gidiyorlar ve şey olarak.
Edirne'de Kervansaray'ın arka kısmında, Burmalı Cami yanında ve Hilmi Atakan Sokak'ta bulunan otoparklar, Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından 24 Aralık'ta bariyerlerle kapatılmıştı. Aynı gün basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, söz konusu otoparkların Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü tarafından işletileceğini duyurmuştu.
Uzun yıllardan beri devam eden bir süreç vardı otoparklarla ilgili. Gerek Edirne Valiliği, Sayın Valimiz, gerek Emniyet Müdürümüz, gerekse Edirne Belediyesi hukuki olarak yapması gereken, mevzuat gereği yerine getirmesi gereken durumu, fiili durumu ortaya çıkardı. Şu an itibariyle otoparkların tahliyesi gerçekleşti. Dediğim gibi uzun zamandan beri gerçekleştirilmesi gereken hukuki bir süreçti. Şimdi bu sürecin sonuna geldik. Bundan sonra otoparklarımız Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü tarafından işletilecek. Buradan da vatandaşlarımıza bunun duyurusunu yapmak istiyoruz. Burada artık Edirne Belediyesi tarafından bir süreç yürütülecek. Bunun hem vatandaşlarımız için hem Edirne Belediyesi hem de trafik akışı için doğru olduğunu, doğru olanın bu olduğunu düşünüyoruz. O yüzden böyle bir yöntem belirledik.
Edirne Belediye Meclisi Ocak ayı olağan toplantısında da konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Gencan Akın, gerekli yasal süreç tamamlanana kadar otoparkların ücretsiz olarak hizmet vereceğini belirtmişti.
Şehrimizde bulunan yasal süreçlerini tamamlamış, işgal altında bulunan otoparklarımızın tahliyesini gerçekleştirdik. Ben buradan Sayın Valimize ve Emniyet Müdürümüze de destekleri için çok teşekkür ediyorum. Daha önce de ifade ettiğimiz üzere otoparklar artık Edirne Belediyesi tarafından işletilecek. Bununla ilgili arkadaşlarımız altyapı çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüzün de bir hesap bütçe içi Edirne Belediyesi Otopark İktisadi İşletmesi kurması gerekiyordu. Bu anlamda meclis kararımızı alıyoruz. Bununla ilgili aynı zamanda bir sonraki gündem maddelerimizde de bununla ilgili tarifemizi belirleyeceğiz, havalemizi yapacağız. Tabii bu süreçte otoparklarımızı tahliye ettik. Şubat ayına kadar da devam edecek bir sürecimiz var. Hem bu havalelerin kararlarının alınması için. Ama buradan Edirneli hemşehrilerime de bunun müjdesini vermek istiyorum. Otoparklarımızı bu altyapıyı oluşturuncaya kadar ücretsiz olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tekrar hayırlısı olsun. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bugün sabah saatlerinde bariyerler kaldırıldı ve otoparklar ücretsiz olarak halkın kullanımına açıldı.